Hoş geldin Nazlı.
Hoş bulduk.
Nazlı'yı tercih ediyorsun değil mi?
Evet, Nazlı.
Tamam, peki. Nereye gidiyorsun?
Ben böyle düz ayakkabılar, rahat Taksim'de arkadaşlarımla doğum günü olsun. Doğum gününe gidiyorum arkadaşımın.
Taksim'e gidiyorsun böyle.
Taksim'de bir mekana gidiyorum. Topuklu giymedim.
Gittin mi daha önce?
Daha rahat, daha rahat oluyor.
Gittin mi daha önce?
Daha önce gittim birkaç seneler önce tabii.
Böyle gittin mi?
Bu şekilde gitmedim.
Bir dene bence.
Niye? <laughs>
Bilmem. <laughs>
Bilmiyorum, denemedim. Bayağıdır da gitmiyorum Taksim'e açıkçası.
Peki. Ya da paltonu çıkarma.
<laughs> Tabii. <laughs>
Soralım bakalım.
Benden sana 3 tane tarstın. Çok beğendim.
Çok teşekkürler.
Çantam böyle belki değişik olabilirdi.
Zaten ben çanta konusunda ve takı konusunda biraz şeyim.
Ben demiştim.
<laughs> Kötüyüm.
<laughs> Ama bayıldım. Çok güzel olmuş.
Teşekkürler canım benim.
Melisa.
Ben de bayıldım, süpersin ama çantan olmasa da olurmuş.
Evet, işte bunlar.
Ama çok iyisin yani.
Çok teşekkürler ya. Çok güzel.
Beğenmeyen var mı? Derya.
Sadece tulumunu beğenmedim.
Ay zaten bunları giyinen bir insan onu beğenmemesi normal bir şey <laughs> diye ama tutamadım.
Şu an farkındaysan Özden diyorsun ya, bu tarz giyinen bir insanın yorum yapmaması mı dedin ya da yapması?
Vallahi. <laughs> Sen ne söylediğimi de anlamamışsın ki neyin üzerine yorum yapıyorsun ben onu anlamıyorum şu an.
Şu an hayır, benim söylediğim cümlenin üstüne sen kalkıp diyorsun ki böyle bir tarz giyinen insan yorum yapıyor gibi bir şey söyledin, o an kaynadı.
Bu tarz giyinen bir insan zaten bunu beğenmez dedim. Bence çok güzel.
Bence de çok.
Sen anlamamışsın zaten.
Sana göre güzel.
Ben de bana göre dedim. Bence dedim. Bence. Bana göre.
Sana göre güzel.
Nazlı.
Merhaba.
Evet.
Evet.
Karanlık.
Evet.
Karanlık.
<laughs>
Siyah,
Siyah,
Ivana da
siyah.
çok siyah.
bilemedi.
Bunu söyleyeceğinizi biliyordum. Çok siyah.
Yok, ben beğendim. Ben siyah beğeniyorum, seviyorum. Beğenerek giyiyorum.
Ben de çok seviyorum.
Palto çıkart. Cool duruyor o palto. Yanlış palto olduğunu anlama değil. Sadece senin vücudunu görmek istiyorum ve 3 yaşında anne buyurun arkadaşlar.
Hı hı.
Kendine bırakmadın.
Aslında biraz kilo almaya çalışıyorum. Ben de alamıyorum.
Fizik çok güzel.
Teşekkür ederim.
Bir döner misin etrafında biraz daha bakalım.
Bakalım.
<laughs> Etrafta bakmak lazım, zorundayız. Biz jüri olarak.
Mikrofon biraz düşürmüş bu tarafa.
Çizmelerin nedir? Lastik mi?
Buralara mı?
Çizmelerin, botların.
Evet.
Botlar, rugan.
Rugan gibi bir şey.
Ha, lastik değil.
Evet.
Rugan, rugan.
Yani rugan, deri.
Ben seni bu havaya beğendim.
Teşekkür ederim.
Yakıştı sana, taşıdın. Saç, makyaj, sadece kırmızı ruj sürdün, güzel oldu.
Teşekkürler. Çok teşekkürler.
Üstündeki palto cool hava yarattı. Güzel oldu, beğendim.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Nazlı hoş geldin.
Hoş bulduk.
Tulum mu o üstündeki?
Tulum.
Tulum.
<laughs> Ben tulum çok severim.
Taksim'e gideceksin ya sen, o paltonu iyice giyin, önünü kapat, sıkı sıkı kapat.
Tabii. Tabii tabii.
Sakın ha açma. Bayıldım ben. Biraz aerobik yapar bir havan da var bir bakıma. Şurana bir lastik
Ay ben
Değil mi?
bant taksan. Aa, ben hemen <laughs> geri alıyorum.
söyleyecektim ya. Ne tüh.
<laughs>
Ay ben söyleyecektim.
Ya günah. <laughs> Biraz önce ben senden copy paste yapmıştım.
Tüh, günah ya. Benle ne kaldı?
Şimdi sen benden yaparsın aşkım. Bak, botlarına bayıldım. Bak burada bu kadar genç kız var. Çocukları yok. Ama en genç styling sende.
Değil mi?
Evet.
Ben aslında ileride de görürsünüz hani kalırsam.
Gerçekten.
Ben hiç hep yani anne gibi giyinmiyorum. Hep böyle şey gibi.
Ama canım sen genç ana 25 yaşındasın.
<laughs> Hani böyle olgun bir tarzım yok pek bazen.
Bir tek çantanı beğenmedim.
Onu söyleyeyim, ben çanta ve takı
Ay.
Yine mi söyledim ya? Üf ya Allah.
Ay kuş ölecekti neredeyse.
onu sizden inşallah öğrenirim. Ben çanta konusunda çok zayıfım. Takı konusunda da mesela ben normal hayatımda birkaç tane çantam vardır.
Belli. Belli.
Ay ne dediniz?
Hep gezdiririm onları.
Takı mı dediniz? Takı mı?
Takıda da zayıfım biraz ama kıyafette iyiyim diye düşünüyorum.
Yok yok, genel havan çok iyiydi. Geldin, yürüdün, o palton. Birisi sen mi giymiştin paltoda? Ben o palto öyle omza atılmaz demiştim. Kim giymişti? Ha?
Arada gelenler
Misafir.
Ha evet, arada gelen misafir
oluyor ya.
Kemerli bir palto vardı.
giymişti. Senin paltonun üstü atılır mesela.
Düz.
Aynen dümdüz. Beğendim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Yani ben artık konuşmayayım bebeğim.
Olsun, size bir şeyler söyleyin.
Konuşacak, ben senin botlarına öldüm.
Karar verelim.
Hadi karar ver.
Aa evet karar.
Ben kuşları kaldırdım.
Nur Sultanım benim, teşekkür ederim.
Yavrum. Yani pardon canım.
Ben ellerini uzadım.
Parmaklar.
Çok teşekkürler.
Sana doğru canım.
Tarsın.
Çok teşekkürler.
Kalpten. Tarzlar uçuşaraktan.
Çok teşekkürler hepinize.
Seni tarzlarla yerine uğurluyoruz.
Teşekkürler.
Son iki yarışmacımız, az sonra yıldızların sahiplerini göreceğiz. Günün sonunda bakacağız. Tabii ki bir yeniliğimiz var. O da 1000 liralık bir çek. Sahibini arıyor. Bakalım jürinin puanlarına baktığımızda 1000 liranın sahibi kim olacak? Bunu da öğreneceğiz. Gökçe Markal podyumda.